Hadi sol soruları.
Sen soracaksın önce. Sen söyledin ya bana.
Ne?
Bana bir şey sormuştun.
He, evet.
Evet, başla.
Uzaya ilk giden bir dakika hatırlayayım. Uzaya giden ilk astronot kim biliyor musun?
İlk Türk astronot.
Evet, Türk aslan. İlk giden Türk astronotuydu Alper Gezer Avcı.
Evet. Peki sen onu tanıyor musun?
Tanıyorum ama onu görmedim ve gemisini görmedim. Yani
İnternetten gördük değil mi?
ne?
İnternetten görmüştün ama değil mi?
Yo.
Televizyondan gördün kendisini.
Yo, görmedim.
Görmedin mi?
Evet.
Peki nereden biliyorsun?
Uzay yerine gittik annemle.
Hı,
Zaten çıkan sendin anne.
evet.
Yani senle bir yere gittik babamla da.
Hı,
Sonra orası uzay yeri. Bir kadın bana Alper Gezer Avcı'yı öğretti. İlk giden astronot, Türk astronotunu. Öyle işte. Şimdi sorabilirsin soruları anne.
hı. Peki orada ne yiyorlar, ne içiyorlar biliyor musun?
Unuttum.
Biliyordun sen.
Anne unuttum.
Hı, tamam. O zaman
Tuvaletlerini nasıl yapıyorlar?
nasıl yapıyorlar tuvaletlerini?
Önce kendilerini taşa bağlıyorlar, sonra yapıyorlar.
Aa,
Değil mi? Doğru mu? Yani ama anne öyle işte.
öyle mi?
Evet.
Tabii başka bir şey sor. Peki başka kafana takılan ne var?
Şöyle. Uzayda ne yiyorlar biliyor musun?
Evet.
Yaprak sarma.
Wow.
Bir de şey yapıyorlar. Bir de komşusunu alıyorlar. Sarma salıyorlar, yiyorlar.
Çayda demliyorlar mı?
Çayda demliyorlar, içiyorlar işte.
Çerez, sohbet falan, muhabbet.
He.
Baş...
Kolayı da şöyle şöyle McDonald's'tan alsınlar, içsinler değil mi?
Aa, olur.
Değil mi?
Orada var mı acaba McDonald's?
Vardır. Uzay.
Var mı? Uzayda var mı?
Evet var.
Aa,
Kim satıyor biliyor musun?
kim?
O şeyler. Neydi ya? Yeşil neydi ya?
He, uzaylılar satıyor. Uzaylı.
Uzaylılar satıyor.
Evet.
Oo.
Uzaylı ne istiyor biliyor musun?
Ne istiyor?
Para veriyor. Ona önce o para veriyor, sonra o para veriyor. Eğer o ona para verip kaçarsa silahla ona ateş ediyor.
Hmm.
Gerçeğini söyleyeyim mi? Bu şakaydı.
Söyle. Tamam.
Eminim bunu görürsünüz. Yani Alper Gezer Avcı ne yapıyor biliyor musun?
Alper. Alper.
Alper Gezer Avcı ne yapıyor biliyor musunuz?
Ne?
Tuvaletini nerede yapıyor biliyor musunuz?
Nerede?
Uzay gemisinde.
Hmm.
Yani altına yapıyor. <laughs> Bunda eminim gülürsün. Tamam artık şeyini söyleyeceğim. Gerçeğini söyleyeceğim bak. Ha, unuttum ya. Tamam. Video bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Yarın yapalım. Yarın da yapalım.